Herkese selamlar arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle beraber um, Speed Racer'dan yeni bir araç aldım arkadaşlar. Bu Lamborghini. Evet arkadaşlar, kutu, kutu açacağız. Hadi bakalım. Tabii ki de bu yardımıyla. Yani arkadaşlar, yani ne bileyim işte falan filan. Evet arkadaşlar, açık. Aa dur bir saniye, bir şey var. Heh. Bak bir de koyuma taktım işte. Neyse arkadaşlar, çıkaralım. Bakın bu da böyle oldu artık. Araba basık arkadaşlar. Dur ya, ben öyle aldığımda böyle bir böyle bir şey değil arkadaş. Araba basık. Neyse arkadaşlar, bunu da bakın. Ha, yine mi takıldı? Neyse arkadaşlar. Ön detayları böyle böyle şekilde. Anam dur lan. Dur lan bir saniye. Arkadaşlar bunda bir hata var. O, onlar orada olması gerekiyor. Ama bunlar burada değil. Bunlar yukarıda. Neden oluyor ben onu bile anlamıyorum ama arkası da yani arka detay çöp. Ama tekerlekler hoşuma gitti vallahi. Neyse arkadaşlar, ee, çılgın şarkılar için ben de bunu bir açtım. Aldım ve bir daha açtım. Dur ya. Arabada ben aldığımda bu böyle değil abi. Bir şey var ya, bunda bir yanlışlık var. Bir yanlışlık. Neyse arkadaşlar ya.
Bakın araba basık. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar da. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.